Balıkesir'in Karesi ilçesi, Kuvayi Milliye Mahallesi'nde bulunan Ada on iki bin altı yüz otuz, parsel on bir numaralı dört yüz yirmi yedi buçuk metrekare villa imarlı arsamız satışa sunulmuştur. Kadastral yola cepheli ve köşe parsel olan villa arsamız, ilçe merkezinde konumlu olup Balıkesir'e üç kilometre, Çayırhisar'a sekiz kilometre, Gökçeyazı'ya yirmi üç kilometre, Kepsut'a yirmi dokuz kilometre ve Edremit'e seksen beş kilometre mesafede bulunmaktadır. Balıkesir Edremit yoluna bağlantısı bir nokta yedi kilometre olan villa imarlı arsamız hakkında detaylı bilgi almak ve bu fırsatı kaçırmamak için bizi arayabilirsiniz.